Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle döner efsanesi oynuyoruz. Yanımda abim var.
Evet. Aa.
Hadi girelim arkadaşlar, bu part bir olacak.
Neyse girelim.
Çünkü daha yeni, evet, daha hiç yapmadık.
Part bir mi? Ha doğru. Arkadaşlar biz kardeşimle çok iyi oynuyoruz. Değil mi?
Evet, kırk altı gün.
Değil mi kardeşim?
kırk altı gün ve paramız bu kadar.
Arkadaşlar güçlendirdiğim şeyler e, falan.
Arkadaşlar bunu ben güçlendirdim. Direkt ben çekte vuruluyor.
Evet. Ya da bunu mu alsak otomatik olarak koysun. Ya da almasak mı?
Evet, bence alalım.
Gereksiz bir şey.
Bence olsun. Şunu alalım. Yok bunu.
Bence olmasın.
Ya biz bence paramızı İlk güne başlayalım arkadaşlar.
Bence de ya. Biz her gün ben otomatik tıklama gibi yapıyorum arkadaşlar.
Yer değişikliği yapalım.
Ee, aynen yerleşikli olması gerekiyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir de abimin e, kanalı da var.
Evet arkadaşlar. Mustafa Ali Dreams. O Dreams.
Oraya da gidebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
O da güzel videolar çekiyor.
Kardeşim de çok güzel videolar çekiyor.
<laughs> Hadi koy koy.
Ah, arkadaşlar bu iki kişilik oynanabildiği için iki kişilik oynuyorsa sümüklü çocuk geldi. Acil yemek vermemiz gerekiyor.
Arkadaşlar iki kişilik e, oyun oynayabiliyoruz da iki elden yapamıyoruz.
Arkadaşlar otomatik tıklamayı açtım. Otomatik. Aa bir tanesi şunu dedi.
Arkadaşlar bir de yanmıyor.
Sevmediğimiz birisine.
Bu yanmıyor.
Ta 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 ta.
Hangisi?
<laughs> Bilmiyorum bu. Şunu bir verelim. Bu mu?
Ya ama
Hayır! En kötüsü. Dur şu sümüklü çocuğa verelim. Al dedi. Ne?
arkadaşlar sümüklü çocuk koyduk biz abime.
Bu mu? Ne? Hiçbirisinde eksik yokmuş. Ece şey patates.
Ben şunları şey veriyorum. Aa, patates unutmuşum. Ben şunları koy.
Sümüklü çocuğa ver acil. Sümüklü çocuğu hayatta uğraşıyor.
Arkadaşlar burada yanmıyor bu sayesinde direkt ben bir tane vur.
Tamam hadi. Şunu al şu bacağı.
Yanlışlıkla veriyorsun ama burada bir sürü var.
Aç. Bu iki tane şuna ver Habibi. Come to Dubai. Ece şunları bas. Hem de döneri kes.
Arkadaşlar biz çok fena geliştik yani diyebilirim. Bu da part birde olacak.
Patates. Ah.
Hadi gün bitecek.
Şunları al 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 al.
<laughs>
Oha daha çok satış yaptık lan bir de. Dilenciyi verek mi?
Ve mek.
Ne?
Aynen vermek. Çünkü çok fazla şey istiyor.
E, hayır çok az.
Yani iki tane de ondan az para. Şunu ver.
Arkadaşlar biz çok iyi köşeyi döndük. beş yüz T L kazanıyoruz bir turdan.
Ama biz
Bazen bin beş yüz kazanıyoruz.
evet.
Biz arkadaşlar yani çok proyuz.
Evet. Ben bir şey olmaz ama bir şey olmaz.
Niye verdin buna? Verdiksek o zaman verelim şunu siparişine.
Hayır.
Verelim.
Patates kes. Patates. Dur şuna basayım.
Kesiyor.
Ver lan paramı.
Abi niye kaç kez basıyorsun?
Heh.
elli kez. Direkt
Ah sümüklü çocuğun yeğeni.
tövbe. Yeni mi? <laughs> Kuzeni.
Kuzeni aynı şey.
Arkadaşlar biz değişik değişik isimler taktık. Siz yokken. Tabii ki de video çekmiyorken.
Evet.
Şuna tıklayalım.
Ver. Heh.
Arkadaşlar oyunumuz biz kendimiz, yani onlar bize öğretmiyor, kendimiz yapıyoruz sadece. Kendimiz bulmaya çalışıyoruz neler olduğunu. Arkadaşlar bir de ilk baş, neyse ben size bir, yani bu bittikten sonra gösteririm.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Oyunu kesinlikle tercih ediyorum. Çok güzel bir oyun. Ee, oynamayı da unutmayın.
Ama e, hızlı tıklayanlar bence oynasın bence bunu.
Bence de. Ama biraz da el yorucu bir oyun gibi.
Evet diyebiliriz.
Ama arkadaşlar bu salak. Biz bunu güçlendirdik. Aa, salak dedim de. Aa, pardon arkadaşlar. Aa, salak dememem gerekiyordu.
<laughs>
Ki kendi videomda değilim.
Evet arkadaşlar.
Kendi videomda latte kullanırım. Aa. Neyse kullan.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi biz bunları yapalım. Şunu ver.
Ver lan. Herkese ver.
Abi. <laughs> Abi.
Lan dedim pardon.
Abi niye?
Arkadaşlar alıştım ben. Alıştım arkadaşlar.
Şunları alalım.
Pardon.
Abi hatta almaya ne gerek var ki? Biz zaten hırsıza çekmiyoruz.
He. Zaten hırsızı tek vuruşta öldürüyoruz.
Aynen.
Ece.
Arkadaş kamera gitti. Heh tamam.
Hadi. Çok üç tane bir. Adam kızıyor.
<laughs>
Patlıcan oldu. Ver şuna bir kek. Adam akıllı olsun ya.
Hadi tıklasana tövbe tövbe.
Şuna da bağır vereyim.
Abi şu döner kes, döner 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 döner.
Döner döner döner.
Ay şunu da yapalım. Kim istiyor? Ay sen şunu. Uy. Abi şimdi parayı
Şunu hadi. Allah'ım bağırma. Bağırma çocuk.
Uy. Ne yaptım? Elim elime karıştı.
Boşa ben vuruyorum zaten size.
Ay şunu. Abi on beş.
on beş saniye mi?
Şuna verelim. Bak şuna verelim.
Ben herkesi yetiştiririm. Sonra.
Ne alaka? yedi sekiz.
Yok hiç kimse yetişmez burada.
Bak burayı yetiştirdik ama vermeyelim boş boşuna.
Hı.
Bak bu bunun. Bu iki, üç
Bu anneme, bu bana. Bu yemesin.
<laughs>
dört yüz T L kazandık, şimdi altı yüz oluyor.
Arkadaşlar bu arada buraya bakmayın.
Evet arkadaşlar.
Şöyle oluyor.
Malzemelere, atıştırmalıktan temizlik ürünlerine yüz üründe geçen yılın.
Is over. El día ha terminado. La journée est finie. O dia acabou. Der Tag.
Evet arkadaşlar, abim gitti. Şimdi beraber yapalım. Neydi? Arkadaşlar bu arada bizim kazancımız çok fazlaymış. Yani tabii ki de üstüne katladık. Arkadaşlar bir de burada bir tane bir şey olacak. Ya şeyde de yok, kalemim de yok. Burada e, bir tane yıldız ve yazılar olacak arkadaşlar. Orada elli T L verecek. Yıldıza tıklayın, elli T L'niz geliyor. Yani oradan da bize destek olmuş oluyorlar. Şimdi dükkanımıza girelim. Arkadaşlar niyeyse bu reklamlar çıkıyor ya. Niyeyse arkadaşlar burada döner efsanesi illa internetle oynanıyor. O yüzden öyle olması. Geldik.
Çok iyi bir kola makinesi.
Abine çağ abimi çağırayım çünkü ben hiçbirisini bilmiyorum arkadaşlar ne yapacağımı.
Bu tamir edelim. Harika bir Çok iyi bir kola makinesi. Bardakları daha hızlı doldurur.
Ee, bu ne?
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Biraz... Aa, bu çok güzel. Ama şimdi ben hangisini alacağımdan hiçbir fikrim yok.
Kupayı elle çekmenize gerek yok. Tabii. Kaç parça basbusa istersiniz?
Hmm. Tamam. dört T L'ye çıkmış arkadaşlar. iki de galiba ilk baş. Veya da bir. Unuttum çünkü bayağı.
Çalışanınızı eğitim, çalışanınızı, çalışanınızı eğitim gönderin.
Bu arada arkadaşlar ben bunu eğittim. Tabii abimle kazandım. Sonra burada neydi?
Manzaraya bakın. Vay.
<laughs> Unuttum ya, köfteler falan var. Sonra meyve suyu aldık.
Portakal bu sıcak.
Sonra böyle kek aldık.
Tabii.
Açtık tabii.
Kaç parça basbusa istersiniz?
Sonra da şeyleri falan yap.
Uy, iki bin.
Evet, hangisini alalım?
Bence şunu alsak.
Bak bence bunu alalım. Hem fiyatları biraz artırıyoruz.
Evet. Aha. Uy! Oha.
Arkadaşlar duvarlar çok güzel oldu.
Oha, çok güzel oldu lan.
Hani abi en son böyle siyah oluyor biliyor musun? Ben gördüm yani.
Şeyden mi? Egemen.
Evet. Hadi. Ya niye bu çıkıyor ikide bir?
Sü. Bebelak bebelak.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada bu e, hep reklamlı oynanıyor demiştim zaten az önce de.
Başla.
Abi yer değişik.
Artık hızlı otomatik ötülüsün.
<laughs> Abi hadi başla.
Abi çok güzel oldu. Fiyatlar arttı.
Acaba kaç, biz bakmadık. Bence yirmidir.
İki döner iki altın ediyor. Bakalım kaç şey olacak. Az sümüklü çocuk. Tamam, o geldi.
Bu ne olsun? Bu ne olsun? Kaç? <laughs> Bu ne ya?
Ece patatesi niye koymuyor?
Patates mi? Patates. Ben şunları veriyorum. Sen dönerleri falan da ver. Ben bunları veriyorum.
Ece şunları çıkar.
Şunları teslimatları. Ben tıkladım abi.
Bakalım. Bak bu iki altın ediyor. Kaç verecek? Uy. Üç altın ediyor. Yo. Bir, he doğru. Bu kola daha düşük oluyor. Evde gerçekten fiyatlar. Bak. Şeyden iki altın iki bakır verdi. Üç altın değerinde.
Abi bunu şuna verelim bak, çok istiyor bence. Bu bir şey yapacak.
Dilenciye verelim bence. Çok istiyor.
Bence versek mi? Abi bir de fiyatları artırdık ya.
Hı hı.
Abi doldu doldu.
Dilenciye ver.
Şuna verelim ilk baş.
Tamam. Michael Jackson.
Ben yere tıkladım.
Hayır. Hayır.
Abi şöyle yapsana.
Hayır. Böyle.
Evet.
Yap.
Arkadaşlar.
Şimdi oyun biraz kasacak.
Evet, oyun kasıyor arkadaşlar. Böyle bir oyun yok.
Sonra zaten gelecek. Zaten.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Aa, oldu. Hadi.
Evet arkadaşlar. Şu an video çekiyorum. Neyse.
<laughs> Kız oldu.
Sen. <laughs> Ece.
<laughs>
Ay.
Ya abi şunu versene.
Dilenci. Şu bıraksana lan paramızı.
<laughs> Abi ne konuşuyorsun ki yok.
Benim şey.
Abi hadi. Eğitmeni kullan.
Uy.
Eğitmeni şey yap. Ya doldursun işte. Şöyle.
Döner otomatik olarak kesmesini alalım mı?
Sonra evet bence de onu alalım. Çünkü artık ben bıktım yani kesmekten. Senin ta oraya geliyordum, kesiyordum.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada ben e, sağ taraftarım. Abim sol. <laughs> Ekmeği nereye gönderdim sol tarafta. Abim yani süre, e, sürenin orada.
Kadın be bağırma artık.
<laughs> Ya bir tane biftek istiyor. Biftek mi artık? Tabii tabii.
Ah!
Köfte. İçli köfte. Bunu verelim.
Ah! Bir tanesi eksik oldu.
Şöyle. Ya ben şunları yapmamışım.
Şunu nereye ver? Onu verme. Onu ver. En azından yüzde yüzmüş oyun bazı şeyleri kabul ediyor.
Hadi. Geç, bunları ben veriyordum.
Şuna tıkla.
İçli köfte. Uy, dört tane şey verdi altın.
Yuh.
O da teyze. <laughs> Hadi.
Vallahi aldım. Şun
Ya şu. Onu ver.
o İmhan C T N miydi ya? Yok değildi galiba.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Hadi. Bunu ver.
Sen ver, ben döner yapıyorum. Zaten kendim dönerimi kes kesmiyorum da döneri.
Ne yapayım?
Ben yaparım onları.
Yanlışlıkla şu dedeyi verdik.
<laughs> Doldu, etraf doldu. Şunları falan verelim. Heh, tamam.
Al şunları.
Abi alsana. Ya hiç kimse az az istiyor. Ama abi fiyatları arttırdığımız için çok çok istiyor. Abi yardımcıya tıkla.
Tamam, ben şimdi şuna bir kola. Şuna sarı kola. Şuna da bir tane meyve suyu. Şöyle aç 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 aç. Aha, göbekli geldi. Tezgahı doldurmak lazım yoksa bu her şeyi alacak.
<laughs> Ya az bir şey. Abi biz doldurmuşuz ki zaten.
Doldur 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 doldur. Vur şuna. Aa, boş lavaş yaptım. Şunu al, at şuraya.
Abi bekle. Heh, al.
Şunu ikisine ver, şunu yedir. Al bismillah.
Beğen. Abi o ne yapıyor? Bekle. Şu, neyse ben onu son halini en son göreceğim. Abi yirmi dokuz yirmi sekiz.
Bir dakika, dilenciye versek mi?
Hayır vermeyek vermeyek. Hayır hayır.
Tamam.
Vermeyelim ben.
Şuna vermeyelim bence ya. Ne diyorsun? Bunu yapana kadar.
Evet.
Bence verin.
Bence de.
Zora soktuk. Şunun dönerlerini. Bak, zora soktuk.
Abi bak. Ye. Bakayım.
Ya hepsini verecektim.
Ya ne tadı geliyordu bir bakacaktım. Ağzını şapırdatıyor mu diye.
Kaç para? yedi yüz mü?
Uy. Oh üç yüz otuz iki mi?
Bir günde bin para topladı.
Aa!
Ece bir günde bin para. Bin.
<laughs>
O kadar flash gibi yapmışız ki. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar mı olsun?
Bir, bir şeyler falan da alalım. Bir
Bence hadi son şeylerimizi alalım ve de videoyu bitirelim. Çok uzun olacak.
bekle. Heh, aldık.
Hı.
E arkadaşlar bir de e, bayramınız kutlu olsun yani.
Mübarek olsun arkadaşlar. Evet.
Şimdi ne yapalım? <laughs>
Bence bunu alalım gitsin. Aldım.
Tamam.
Abi buna da şey alalım. Ee, neydi? Adı kek.
Aynen.
Zaten hemen kazanıyoruz parayı.
Niye çıktık?
Değil mi?
Evet.
üç yüz paramız var. Bunlar kaç tane parası kaç onu bilmiyoruz.
Evet.
Allah'ım beş mi?
Ya dört az önce ne zaman beş oldu?
Hayır üç, iki idi iki. İlk başta iki idi.
Ama abi dört az önce. Bugün dörttü.
Hmm.
Ne zaman oldu tabii tabii.
Fiyatlar arttı diye bu da mı arttı? <laughs> Aa Ece biz şey yaptık ya, fiyatları arttırdık. O zaman patladı.
Nakit olur.
Ece bence bunu yapalım.
Ne? Bu.
Parasını çıkarma ya daha çok
Bir şey. Ya ne alaka?
Bence de ya kötüymüş. Dört.
Yok biz zaten dört müşteriye çok zor yaparız.
Üçe zor gelişiyoruz.
Evet.
Bu ne oluyor? Hızlı işler.
Bu direkt ben koyuyor buraya.
Hızlı.
Bak koyar.
Ha. Yok ya, gerek yok. Alabiliyor zaten.
Böyle bunu hem bunu yapacaktık biz.
Evet. Bunu mu al? Boşa boşuna koysun yoksa bu otomatik olarak mı yapsın?
Aa bak bence bu, sonra bu, sonra da bu.
Tamam.
Çünkü bu böyle koyduğunda direkt ben o yapacak ya parça.
Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kardeşim kanalıma ve benim kanalıma paylaşmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolardan haber olursunuz. Görüşürüz. Bay bay.